Affedersiniz. Bir bakar mısınız? Beyefendi polis, bir şey soracağım. 2 dakikanızı bile almaz. Beyefendi size söylüyorum.
O ne lan?
Abi ne oldu?
Koş koş koş.
Abi!
Mehmet!
Mehmet!
Mehmet! Mehmet! Mehmet!
Mehmet!
Abi, Sezgin.
Ne? Sezgin mi? Nerede aslanım, nerede? Yorma kendini, yorma, yorma.
Mehmet! Ambulans, ambulans, çok acil ambulans!
Mehmet vuruldu! Poyrazköy iskeleyi, acil ambulans, hadi haydi! Mehmet iyi misin oğlum?
Mehmet aç lan gözünü. Mehmet, Mehmet oğlum dayan. Dayan oğlum dayan, geliyor ambulans.
Abi anam.
Oğlum saçmalama, saçmalama.
Mehmet! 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 Aç gözünü Mehmet! Mehmet!
Abi yaşıyor mu, yaşıyor mu?
Durum nedir?
Kurşunlanma.
Mehmet!
Yolda iki kez kalbi durdu.
Mehmet, mis kokulum benim. Bak ben geldim anne. Bak Mehmet, amirin, arkadaşların. Onlar da orada. Mehmet. Mehmet sana dua ediyoruz. Bizi bırakmayın mı? Hele buradan bir çıkalım Mehmet'im. Evimize gidelim. Bak anan sana neler yapacak Mehmet'im. Börek de açacağım sonra. Sonra babana gideceğiz. Beraber. Epeydir gidemedik. Babana gidip... Ne oluyor? Ne oluyor?
Hanımefendiyi lütfen dışarı alalım.
Tamam. Annem.
Gel teyzeciğim.
Annem bırakma bizi Mehmet'im. Bırakma annem.
Buyurun,
Yapma. Yapma oğlum. Mehmet'im ne oluyor? Bana bir şey söylemiyorlar.
Doktor, Geliyor mu doktor? Kalbi durmak üzere. İç kanaması hızlanmış olmalı.
Artır.
Hadi be oğlum.
Bir daha. Yapacak bir şey yok. Örtelim üstünü.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır, şu Yemen Ne de yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var, bakın çantasında acep nesi var? Bir çift kundurayla bir defesi var. Ano Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde bir sürü kazlar, yüreğim yanıyor, ciğerim sızlar. Yemen'e gidene alıyor kızlar. Ano Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir?
Olmadı, olmadı. Olmadı, sana yakışmadı Mehmet'im. Ah Mehmet'im.
Burası huştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?